Diyen de ilk defa Özlem Hanım yüzün altına düştüm yani. İki haneli rakamlara indim. Enflasyondan iyiyim.
Neyse iyi, iyi bu hayırlara vesile olmuş diyelim.
Bu da iyi haber.
Şimdi Cemal Bey, e, az önceki yorumları da dinleyebildiniz mi bilmiyorum ama e, şunu söyleyeyim.
Cemal Bey'i bir süredir A Haber'de göremiyoruz. Gürkan Hacır. Cemal Bey'i bir süredir A Haber'de göremiyoruz.
Bir dakika dur.
Ben de onun için mutlu değilim zaten İsmail'ciğim.
E, A Haber, Halk T V'de olunca A Haber'de olamıyor zaten herhalde.
Mutluluk hakkımı elimden aldılar. Yani o pembe tabloları göremedikçe, o mutluluk rakamlarına ulaşamadıkça, onu paylaşamadıkça ben de mutsuzum zaten. Şimdi Halk Haber'e çıktım, şey Halk T V'ye, Halk Haber diyorum da Halk T V'ye çıktım diye de epey iltifat edecekler senin sayende, Gürkan Hacır'ın sayesinde. Yani gerçi sizin solcular da farklı değil ya. Bir kısmı da yazmış, hayırdır Cemal Enginyurt'un Halk T V ile ne alaka, ne işi var diye. Arkadaş bu milletten bir şey anlamadım. İsmail Saymaz, yalnız kurt nasılsın diyor. İyidir Allah razı olsun kardeşim diyorum. Komünist mi oldun diyorlar. Fox T V'ye çıkıyorum. Bir haber programına katılıyorum. Hayırdır C H P'ye göz mü kırpıyorsun diyorlar. Bu akşam sizin kanala çıktım ya, Allah muhafaza neler derler.